Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Bir tane şu an Mardin geliyor. Gel gel gel. Geldi arkadaşlar. Geldi. Arka tepe Mardin. Hadi. Çok iyi. Çok iyi ve indirdik. Efsane ötesi arkadaşlar. Oh. Bugünlerde kısmetimiz var. Gel, gel, gel. Bugünlerde kısmetimiz var. Hiç fazla lafa gerek yok. Arka tepe kula. Kula mı diyorlar, susamim diyor. Dişi arkadaşlar. Kuş çok iyi. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Daha yavru. Gel, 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 gel. Korkma, gel, gel. Gel bebeğim, gel, korkma, gel, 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 gel. Bizim erkekler inşallah yeni şey yapmaz. Çok rüzgar var. Gel, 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 gel. Şimdi doyurursam bütün gün şey yapmayacaklar. Gel, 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 gel. Gel. Önce benim kuşları benim yanımda tutuyorum. Ona ayrı atacağım arkadaşlar. Çünkü benim kuşlar oraya indi. Kuş çok güzel bir kuş arkadaşlar. Harika ötesi. Ayağında hiçbir şey yok. Gel, gel, gel. Seni ayağımın dibine kadar getirtmem lazım. Gel, gel. Ve bir baktım. Baskaları bir açtım arkadaşlar. Gel, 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 gel. Baskaların kümesi kapandı çünkü. Şimdi tamam, bu sirkeledi kendini. Bu sirkeledi, ben kenara pusacağım arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Buraya gel. Gel, gel, gel. Bak, bak. Ya var ya, bu sazlılardan var ya, artık gına geldi bana. Bu iki tane sazlı var ya kümesde. Gel, gel, gel. Onlar inen bütün yabancılara böyle salça oluyor. Ama bunu biraz daha müsaade edersem kalkacak bu kuş arkadaşlar. Bir an önce almam lazım. Gel. Gel, gel. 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 Aman diyeyim ha, aman. Ya şu baska kümesi açık olsa gel. Gel, gel. Gel. Kalkmazsan çok iyi olur. Gel, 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 gel. Arkadaşlar kıpkırmızı gözleri var. Şu an yemin bitti. Geriye gideyim mi gidemeyeyim mi? Şu an tereddütteyim. Hadi bebeğim, sen kümesin önüne doğru git. Dişi bu kuş herhalde büyük ihtimal. Hadi gel, gel.
Aferin sana beyaz. Götür onu yuvaya götür. Hadi gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Hadi oğlum kümese doğru. Hadi bebeğim. Hadi gel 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 gel. Aman ha. Bir anda sıçrayabilir. Arkadaşlar bu kuş bir tuhaf. Hadi heh, çık yukarıya. Hadi kümes. Hadi kızım. Hadi kümes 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 kümes. Hadi. Hadi bebeğim. Kümes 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 kümes. Hadi. Haydi. Hadi kızım. Kümes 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 kümes. Hadi hadi hadi. Hadi kızım. Hadi kümes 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 kümes. Hadi. Hadi kızım. Haydi. Kümes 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 kümes. Hoppa. Demişler ki acele etme kardeş. Acele edersen bu iş olmaz. Ama seni kümesde fazla tutamam. Seni kümesde fazla tutamam. Arkadaşlar kuşta hiçbir şey yok. Şöyle bir saniyenizi alıyorum. Gel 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 gel. Ve günün kısmetlisi yine bizi şaşırtmadı. Çok güzel bir arka tepe arkadaşlar. Hayvanın belirli bir işareti var. Onu göstermiyorum. Bilen varsa benimle diyaloğa geçsin. Bilen yoksa da bu kuş hemen gider. Bir gün bekletirim arkadaşlar. Onun dışında benim burada zaten kuşu durdurma gibi bir şansım yok. Hemen kimin ihtiyacı varsa gönderiyorum. Ve kuş zayıflıktan perti çıkmış. Yapacak bir şey yok. İstiyorsanız diyeceğim de kümesde bir göstereyim mi sizlere arkadaşlar? Aslında şu baskaların kümesini de gösterebilirim. Bir saniye arkadaşlar. Gel, gel, gel. Arkadaşlar o kadar şiddetli bir rüzgar var ki size anlatamam ya. İnanın var ya. Hadi bakayım. Kuş harika arkadaşlar. Renk tonu, arka tepesi falan. Çok güzel bir kuş bence. Dur bakayım. Bakayım sana. Oo. Gerçekten güzel bir kuş. Uzun zamandır öyle iyi bir Mardin. Yani iyi derken ulan sen şeyden evvel gelseydin seni direkt yakalar. Vallahi Manisa'ya getirdim. Şunu burada kalsın arkadaşlar. Veya dur tutak yerine atayım arkadaşlar. Hiçbir sağa sola bulaştırmadan. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşu iyicene gösterdim. Gel bakayım. Yeter. Çünkü gel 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 gel.
Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Şunu bir tutak yerine koymam lazım. Burada da yavrular çünkü. Şşt, ne yapıyorsunuz lan, kavga ediyorsunuz? He? Terbiyesizler. Sen şöyle bir tutak yerinde kal. Ulan bebek. Daha küçücük boyun var, eşleşmeye kalkmış arkadaşlar. Aman benim fındık yavruma bak. Aman benim minnoşuma bak. Gel bakayım prensesim. Sen de biraz görüntüye gir. Gel gel gel. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Suratını yerim seni. Aslan parçam. Yavrulardan var mı haber? Bakayım. Yok, daha var. Bekleyeceğiz. Burada yumurta mumurta bir şey yok. Burada yatan bir tane aslan parçamız var. Evet arkadaşlar. Yine bir tane kaçağa sahip olduk. Sahip olduk derken yani geçici süreliğine kümese misafir ettik. Sadece birkaç saatliğine. Birkaç saat beklerim, çıkmaz sahibi. Ayağında markası hiçbir şeysi yok. Kuşun nereden geldiğini de görmedim. Bunu hemen kümezden çıkarmam lazım. Tutamam. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, geçen yıllarda yine başımıza gelen bir Mardin yüzünden 50 parça kuşumu kaybetmiştim. Bir sıçmasından dolayı. Yine o riske giremem. O yüzden çıkaracağım. Biraz kuşlar yemlensin. Çünkü yeni yavrular var. Gel bebeğim gel. Fıstıklarım benim ya. Hayvanlara şimdi banyo yaptırmaya kalksam bu rüzgardan hepsinde kanat tutulması oluşur. Büyük ihtimal. Bu yüzden banyo falan yaptırmayacağım. Ne hikmetse ne zaman yeni kuş getirsem arkadaşlar muhakkak ve muhakkak kaçak geliyor. Ama ben kaçak maçak beklemiyordum. İnanın sadece baskaları çıkardım dedim biraz hava alsınlar. Ondan sonra baskalarımı kapatıp kelebekleri açacağım. Çünkü uçurma şansım yok. Berbat bir rüzgar var arkadaşlar. Hava çok değişik. Hani kuşu uçurmaya kalksan kuşa eziyetten başka hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu yüzden hiç uçurmakla işimiz yok bugün. Yemini suyunu verip erkenden bugün kapatışı yapacağız. Güzel oldu. Gel. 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 Gel kızım gel. Abi şu maskaları açıyorum ya. Deliriyorlar arkadaşlar. Hepsi enseye düşmüş. Yavrularını büyütenler. Birbirlerinin peşini bırakmıyorlar. Acayip birbirlerine eziyet çektiriyorlar şu an.
Bugün de yeni kuşlarımın kanatlarını açacaktım aslında. Hava bu kadar rüzgarlıyken bu riske girmek bence büyük enayilik olur arkadaşlar. O yüzden hiç bu riske girmeyeceğim. Hava çok şiddetli. Hani bu küçük yavruların kanatlarını açayım dedim. 1, 2, 1, 3, 4 tane var böyle. Gözüme kestirdiklerim açmak için. Fakat bu rüzgarı falan da gördükten sonra vallahi biraz tırsmadım desem yalan olur. Görüyor musunuz? Maşallah. İlk geldikleri zamana göre şu an çok çok daha iyiler. Arkadaşlar sizlerden ricam bir maşallah demeyi unutmayın. Yorum yapmadan da geçmeyin ya. Sizlere zahmet biraz yorum istiyorum arkadaşlar. Like, beğeni. Hadi bir beğeni rekoru kıralım ya. Bu kadar zor mu? Videoyu izlerken bir beğeniye tıklayıver hemen. Eli kolun yorulmaz. Adamı ayar etmeyin. Arkadaşlar şu karabaşı merak ediyorum. Ya soylarını biliyoruz tabii ki de. Şu mesela çok değişik. Acayip bir kostümle yapılmış. Çok iyi bir düzene kurulmuş gibi. Bakar mısınız? Ondan sonra ya gerçi getirdiklerimizin hepsi seviyeleri çok yüksek kuşlar. Randımanları da deneme olanlar da vardır illaki içinde. Gel. Ama dediğim gibi arkadaşlar hepsi birbirine yarışır derecesindeler. Bu yüzden umarım acele etmeyeceğiz çünkü. Bunların hepsini hep beraber izleriz. Hangisi iyi, hangisi kötü, bunlara hep beraber de karar vereceğiz arkadaşlar. En iyisini seçeceğiz bu 14'lünün arasında uçuma girdikleri zaman ve performans olarak hangisi daha çabuk oyuna başlayacak, hangisi daha iyi stil devir döndürecek. Bunlar çok önemli biliyorsunuz kelebeklerde. O yüzden bekliyoruz, şu an acelemiz yok. Aman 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 aman, rüzgardan kuşlar bak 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 bak. Çok rüzgar var arkadaşlar. Gerçekten bu rüzgarda acemi kuş salmak demek o kuşu gerçekten unut demekten başka bir şey değil bana göre. Şu an baskalar ve kelebekler açık ama şimdi hepsini kapatacağım arkadaşlar. Çok rüzgar var. Kaçak gelince sizler için videoya almak için açtım aslında kelebekleri. Sadece baskalar açıktı. Sırf bütün videolar siz değerli izleyenler için, fazla söze gerek yok. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Videoya yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.